Bugün Pioneer 1400 UB cihazımıza Bluetooth montajı yaptık. Montajı bu şekilde. Görüyorsunuz, modeli şu şekildedir. Gayet temizdir. Cihazımızı komple temizliğini yaptık. Bakımını yaptık. Gördüğü gibi tertemiz oldu. Bluetooth'umuzu da taktık. Şu an gayet de güzel çalışmaktadır.
Sana koştum, kalayım bir yalana daha sonum olsun diyorum.
Getiremedim, hala direniyorum. Kapındayım, huzur dileniyorum. Son kez olsun o yüzünü bir göster. Gözlerin bana mezar olsun.
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ah. Her gece göğsümde
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi ses gayet güzel çalışmaktadır. Soran arkadaşlar oluyor çok kayıplar oluşuyor mu diye. Yani biz bunu büyük sistemlere de yapıyoruz. Daha böyle profesyonel cihazlara takıyoruz. Yani gayet güzel çalışmaktadır. Soran ve şüphe olan arkadaşlar her zaman bana yazabilir, sorabilirler. Yardımcı olmaya çalışırım. Yaptırmak isteyen varsa bana ulaşabilirler.
Oldu. Yaşadıkları bütün o şokların üzerine bir de
Personelini, halihazır fabrika kapasitesini.